Hello guys, ben Cemre. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Bugün bu üstün yani köy köye geldim ve köyde sadece bu üstlerim vardı. Ve şu an bu üstlerimi çıkartıp şehirden getirdim. Kıyafetlerimi kombinleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Stitch var. Asılabilen Stitch var. Ee, paçalı siyah bir pantolon var. Üstlerinde e, Hello Kitty'li bir tişört var. Ama tabii ki üşüyeceğim için artık kış geldiği için ve Trabzon'da zaten ar- arada sırada bir sıcak bir soğuk oluyor. O yüzden şu an hava biraz soğuk. O yüzden üstüme de hırkamı da alacağım. Hemen size göstereyim onları. İlk öncelikle şöyle bir e, şeyim var. Pantolonum. Paçalı. Siyah bir pantolon. Paçalarında şöyle şeyler var. Arkadaşlar bu arada o yırtılmadı. Onun o şeyi hmm, tarzı diyelim. Bu arada şimdiden diyeyim takılarımız da var ama takılarımdan bir tanesi kolyeydi ve Stitch'i de vardı. O koptu. Yenisini tekrar alacağım. Bu da şöyle asılabilen Stitch. Bunu da bir köşeye koyalım. Bence çok güzel olacak. Bir de yandan çok korkuyorum. Kapı açıldığı an direkt beni görecekler ve yani babaannem gelebilir. O yüzden eğer gelirse babaannemin yüzünü kapatacağım. Şu şekilde bir Hello Kitty'li var. Biraz üstünde şeyler var ama bunu da zaten şu an köydeyim. Yarın gidiyorum. <laughs> Köyden bay bay yapıyorum. Babaannemi uğurlayacağım yarın. Bu da böyle bir tişört. Şimdi ise hırkamı getirip geliyorum. Bu da hırkam. Aa, ayağımı vurdum. Bu da şöyle Stitch'li hırkam. Bu arada ben artık Stitch'i çok seviyorum. Eskiden derdim işte Hello Kitty hastasıyım falan da artık ne bileyim Hello Kitty'den soğudum ama yine giyiniyorum. Genellikle yine dışarı baktım <laughs> hava nasıl diye. Genellikle yine Hello Kitty giyiniyorum ve seviyorum da ama bu aralar hep Stitch. Evet, bu kolyeden bahsediyorum. Bahsediyordum. Şurada direkt bir Stitch olacaktı. Şu ortada. Ama Stitch koptu. Ben ne yapacağım? Tekrar yenisini alacağım. Ee, olmadı. Ee, bir de bu arkada <coughs> sesim gitti. Arkadaşlık kolyesiydi. O yüzden üzüldüm mü? Üzüldüm. Bir de şöyle tekrar bir arkadaşlık. Ay yok, o arkadaşlık e, neydi? Aynen bu bu arkadaşlık kolyesi. Bu da bu da arkadaşlık bilekliği. Galiba öyleydi. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu da birisi Esma Nur diye, Esma Nur Akkuş diye arkadaşım var. Bu onunla beraber. Bu da Rabia diye arkadaşım var. Genellikle Rabiş diyorum ona. O da mutlu oluyor. Bana Cemoş diyor. Hemen üstümdekileri giyinip geliyorum. Ama geçiş yapamadık. <laughs> Bir daha.
Hoppalama. Saçımı da açtım bu arada. Böyle daha güzel oldu. Üstümü bu şekilde giyindim. Arkam bu şekilde, önüm bu şekilde bir Hello Kitty. Şimdi altımı giyinip geliyorum. Bu arada altımdan tayt var tabii ki. Şöyle. <laughs> Ama şimdi altımı giyineceğim. Hava soğuk olduğu için ee, şey taytın üstüne giyeceğim. Çünkü hava soğuk. Giydim ama şu an göremiyorsunuz. Heh, gördünüz. Şu şekilde. Ama ayakkabılarımı gösteremeyeceğim. <laughs> Ayakkabılarım beyaz ayakkabı. Şimdi ise takılarımı takacağım. Bakalım takabileceğim mi? Daha doğrusu ben şöyle arkaya atıp buradan böyle bakarak yapıyorum. Hmm, yapalım hemen. Yaptım. <laughs> Böyle daha basit oluyor. İnan bana bütün sabah pişmanlıktan ağladım. Ona yapılan remix'i söylemek istiyorum ama olmuyor. Söylemiyorum. Oluşum olmazsa olmaz. Bu şekilde oldum ama ben size daha net gözüktürmek istiyorum. Bir dakika. Az önce ışık vardı, o yüzden güzel gözüküyor. Heh. Aa, düşmedi. Belki de bu bununla durabilirim yani. Babaannem oradan birine konuşuyor galiba veya ona bir şey diyor, bilmiyorum. Bu kadar da hepinizi öptüm. Bu arada oha beş dakika ne ara geçti. Neyse. Tekrar hepinizi öptüm. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu arada yedi yüz olmama çok az kaldı. Yardım eder misin balım? Bay bay.